Aman dur, bir izin alsaydın Melda halandan.
Aman boş ver. Bir şey olmaz.
Hı hı, görürsün şimdi. <laughs>
Bak ne güzel oldu üstüme.
Çok çok.
Aa, aa, aa. Ne oluyor bana ya? Melda hala, Selda hala, imdat!
Aa!
İmdat!
Ah ah ah! Sen de mi düştün bu hain halanın tuzağına?
Ben bu durumda nasıl okula gideceğim? Ya bizim evde niye normal bir elbise yok? Hatta bizim evde niye normal bir insan yok?
Gel canım gel, sarılayım ben sana. Gel. <laughs> Gel gel.
Ay tamam, ay tamam, tamam. Bırakın zevzekliği. Yarın kuzenimiz Berin'le kızı Berrak misafirliğe geliyorlar. O yüzden mutlaka evde olmanız gerekiyor.
Ya kırk yılda bir gelirler, o da yarın oldu.
En son ne zaman gelmişlerdi?
kırk yıl önce.
Kırk yılda bir dediysem gerçek anlamda kırk yılda bir.
O da tam yarın.
Evet ya. Ay, hayatta görüp görebileceğin en ukala kadın. Bir de zengin bir koca bulmuş bu. Sabahtan akşama kadar lak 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 kafamızı şişirecek.
Ama ne yapalım? kırk yılda bir geliyorlar. Katlanacağız artık.
Of.
Hem bizim akrabalık vazifemiz bu.
Ya.
Peki ben şimdi bu durumda nasıl okula gideceğim?
Ay, bir saat geç gideceksin canım. Gel gel. <laughs> Gel gel.
Ayşegül sana bir soru. En mutsuz hayvan hangi ilimizde yaşıyor?
Hangisinde?
Balıkesir. <laughs> Peki en mutlusu nerede?
Bilmem.
Tokat, Tokat. <laughs> Ay Allah'ım ben ne komiyim ya.
Ya Ceren, senin bu Cenk durumları ne oldu?
Cenk.
Hı?
O anlık bir şeymiş ya. Geçti gitti Ayşegül. Ne yapalım, kader diyelim artık.
Ne haber kızlar?
Ne haber Cenk? <laughs> Bak hemen sana bir espri yapacağım. En mutsuz hayvan hangi ilimizde yaşıyor? <laughs> Balıkesir ya. <laughs> Peki en mutlusu nerede? Tokat, Tokat.
Ne haber Ayşegül?
İyidir senden.
İyidir. İlk derste yoktun sabah.
Ya bir şişkinlik vardı üzerimde e, ama geçti.
Yarın işin var mı?
Yarın akrabalarım gelecek. O yüzden evde kalmam lazım.
Doğum günü partime gelemeyeceksin yani.
Yarın doğum günü partin mi var?
Hı hı. Ben de senden erken gelip hazırlık yapmama yardım etmeni isteyecektim.
Yapma ya. Ya ben de çok isterdim ama üzgünüm.
Selim, niye bize söylemedin yardıma ihtiyacın olduğunu? Biz hemen gelirdik. Ya. Ne olur erken gelip yardım edelim. Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur, ne olur. Üf, siz bırakın, sadece ben çekiştireceğim. Ne olur, ne olur, ne olur.
Ee, olur.
Mükemmel olacak. Bangır bangır müzik, çılgınca dans ve muhteşem üçlü Tuğçe, Ebru ve Berna'dan Karaoke Show. Saat tam ikide sendeyiz.
Bak, hallettiler.
Ah. Ya O, ben? Hmm. Lütfen Melda hala, lütfen. Benim bu doğum gününe gitmem lazım.
Olmaz Ayşegül.
Ama arkadaşlarım orada eğlenirken ben burada sıkıntıdan patlayacağım.
Aile ziyaretlerinin acı gerçeği bu hayatım. Benim Berrin'den nasıl zengin koca bulduğunu ve benim nasıl evde kaldığımı dinlemek istediğimi mi sanıyorsun? Hayır. Buyur.
Ama Selda halan da evde olacak. Niye? Çünkü ailemiz her şeyden önemlidir.
Ayrıca niye? Çünkü ben kaçmayayım diye Melda halam bütün kapıları kilitleyecek.
Ayşegül'cüm, onlar gittikten sonra sen de doğum günü partisine gidebilirsin.
Of!
Aslında Melda biliyor musun? Seni sonuna kadar destekliyorum. Yarın Ayşegül evde olmalı.
Sağ ol Selda.
Ayrıca için rahat olsun. Ben büyük bir fedakarlıkta bulunacağım ve halası olarak Ayşegül'ün yerine doğum günü partisine ben gideceğim. Ay iyi tamam tamam. Melda sen kötüsün, kötü. Hı.
Ya of! Şimdi benim Selim'in doğum günü partisine gidiyor olmam lazımdı. Ama şimdi evde oturup kuzenimi eğlendirmek zorundayım.
O ne ki ya? Benim Viyana'ya sefere gitmem lazımdı. Kedi oldum, kedi. He.
Tuğçe şimdi yokluğumu fırsat bilip kim bilir nasıl yanaşacak Selim'e. Of ya of! Keşke aynı anda hem burada hem de Selim'lerde olabilseydim. Of!
O zaman derdine derman bulayım Ayşegül. Aç şu sihir kitabını, yap bir çiftlik.
Çiftlik mi? Duman, dertlerimi unutmak için tavukla inek mi besleyeceğim?
Ulan alem kızsın ya. Çiftlik dediğim çiftlik sihri. Yani kendini çiftleyeceksin. Kendinin aynısının tıpkısından bir tane daha yapacaksın. Çaktın köfteyi.
Evet. Sonra da benim yerime geçecek.
Olmaz. Halanlar hemen anlar. Sen burada kalacaksın. Doğum gününe onu yollayacaksın. Oo.
İşte buldum. Çiftlik sihiri. Bakalım nasıl yapılıyor. Hı. Çifte telli mi oynamam lazım?
Hadi hadi hadi. Hadi canım, yandan yandan hadi. Allah!
Oo!
Yandan yandan.
Oh!
Oh! Hadi bakalım eğil eğil.
Hmm.
Para yapıştıracaksın ha.
Hmm.
Kıvır kıvır sağdan sağdan böyle oh sonra sola doğru kıvır ha. Omuzlarını oynat. Hadi bakayım bir kesme yap. Bir kesme.
E olmuyor.
Allah! Söylemen de lazım. Hadi hep beraber. Hadi yolla.
Yolla da yolla, yolla. Selim'in de doğum gününe yolla. Haydi yolla, yolla.
Oh!
İkizimi de yolla, yolla.
Yandan yandan. Oh!
Oh!
Oh! Ha? Kıvır kıvır.
E hala olmuyor.
Dur dur. Çekil bakayım bir kenara.
Aa, harika. Harika.
Yalnız ikizin sadece üç cümle söyleyebilir. Onları da senin öğretmen lazım ha.
Anladım. Şimdi e, bir kere Selim ve Tuğçe'yi baş başa bırakmamam lazım. O yüzden Selim ne derse cevabım ben de yapmak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum. <laughs> Güzel. Şimdi ikinci cümlemde insanların onları dinlediğimi ve onayladığımı sanmalarını istediğime göre... Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Ve de üçüncü cümlede herkesin bildiği bir şey olsun. Müdür Dilaver deli galiba. Müdür Dilaver deli galiba. <laughs> Ay ben bayıldım buna. Şimdi doğru Selim'in kapısına.
Kızlar gördünüz değil mi? Selim nasıl bana yalvardı gel yardım et diye.
Görmez miyiz?
Çocukcağızı büyük bir dertten kurtardım. Ben kabul etmesem Ayşegül ben geleyim ben geleyim diye başına ekşiyecekti.
Bilmez miyiz?
Ya kızlar bu Selim bana yazıyor farkında mısınız?
Olmaz mıyız?
Ay her lafıma böyle Siyam ikizleri gibi cevap vermez misiniz lütfen?
Vermez miyiz?
Hadi bakalım iş başına. Şimdiki görevin ben gelmeden Tuğçe ile Selim'i baş başa bırakmamak. Hadi şimdi fırla. Aynen öyle.
<laughs> Evet kızlar, kıyafet kontrol. Süper. Makyaj kontrol. Çok güzel oldun sen. <laughs> Kızlar hazırlıklı olun. Selim karaoke şovumuzu seyrettikten sonra aniden gelip ayaklarıma kapanıp evlenme teklif edebilir.
ah, Cenk de bana.
<laughs>
Murat da bana.
Aa, Ayşegül, senin ne işin var burada? Çöpleri almaya geldin herhalde. <laughs>
Aynen öyle.
Ne haber kızlar? Ayşegül? Çok sevindim senin de gelmene. Ama bana evden çıkamayacağını söylemiştin.
Aynen öyle.
Biz de hoş bulduk Selim.
Tuğçe, ya kusura bakma bir an göremedim seni. İçeri girsenize.
Cenk geldi mi Cenk?
Murat geldi mi Murat?
İkisi de bahçede. Sandalyelerle tabakları diziyorlar.
Ay koş koş yardım edelim.
Ya kızlar, fazla gürültü yapmayın. Komşular kıllık yapıyor sonra.
Tamam tamam.
Ben de yapmak istiyorum.
Ay senin bir şey yapmana gerek yok ki. Sen zaten kılsın.
Aynen öyle.
Ya neyse hadi girin içeri. Daha yapacak çok iş var.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.